Selamun aleyküm. Merhabalar, hoş bulduk.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dayı biz Karagöl'e gidiyoruz ama herhalde bu yol. He.
Hoş geldiniz. Nereden çıktın abi?
Biz Bursa'dan geliyoruz.
Efendim?
Bursa'dan geliyoruz.
Bursa, direkt Bursa'ya mı geliyorsun?
Bursa'dan geliyoruz. Dağları geze geze, yaylaları.
Ya, he, çok iyi.
E, en son buradayız yani. Şu karşısı mı acaba?
Bak işte doğal yerlerimiz var.
Oyukluk yer değil mi?
Gezin, dolaşın.
Sa Allah razı olsun.
Sizi gördükçe daha memnun olduk biz.
Çok teşekkür.
Sizden de Allah razı olsun gurbetçilerden, tamam mı?
Sağ ol, sağ ol.
O gösterge ne ya?
Bu yolu çekiyor. Kamera buraları, fotoğraflarını falan çekiyor.
Lan beni de çekmesin sana ya.
<laughs> Bu tarafa dönüyor.
He?
<laughs> Çeksin, ne olacak dayı ya?
E çeksin ya mahremiyet.
Su. Yok canım, bir şey olmaz. Su.
Burası Rıdvan Yaylası.
Rıdvan.
Evet, Karagöl'ün Rıdvan Yaylası.
He, biraz tanıt bakayım sen.
Hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Burası Karagöl Rıdvan Yaylası. Ben adım Selahattin Gürsoy. Ee, Bulancak'ın Bozat köylerinden, bir tane mahallesinden. Ve he, biraz da bağlıyık ve teşekkür ettik. Biz sizleri gördükçe burada ve sizler bizim yemeğimizi yiyebilirsiniz, çayımızı, kahvemizi ikram edebiliyorum ben size.
Allah razı olsun, sağ ol.
Sizden de Allah razı olsun. Yolunuza devam kardeşim.
Vallahi Selahattin abi, sizin gibi böyle Anadolu'nun gerçekten e, has has delikan.
Ya şey, çalışıyordum, kusura bakmayın.
Estağfurullah, o oraya takılma sen ya.
Buna girdim.
Oraya takılma, bak ben ne diyorum.
Böyle gerek değil yalnız.
Biz aslında buralara senin gibi insanlarla karşılaşmak, konuşmak, hasbihal etmek için de geliyoruz biraz. Şehirdeki insanlar artık çok çok nasıl söyleyeyim, yüzeyselleştiler artık.
Çok güzel.
Böyle Anadolu'nun gerçek insanlarını böyle yükseklerde buluyoruz.
Varsa buyurun.
Sağ ol, sağ ol. Kahvaltıyı geç yaptık.
Hazırlatırayım çay falan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Gerçekten buraların insanları çok sıcakkanlıymış. Çok memnun olduk yani. Burada yollar çatallaşmıyor değil mi? Direkt çıkartıyor muyuz yukarı?
Bak şimdi. Bu şeye vardı o vakitte. Bobi'ye vardı o vakitte sağa dön.
Obaya vardım sağ. He.
Sağ tarafta yol var.
He.
Yol
Tamam. Tamam, gördüm gördüm. Yamaçtan gidiyor yukarıda. Tamam. He? Ben öğretmenim. B- böyle Ordu, e, Giresun, Trabzon, Rize, ta şeye kadar, Artvin'e kadar devam.
böyle devam.
He.
Akşama kadar.
Tamam Selahattin amca. Teşekkür ediyoruz. Var mı isteğin?
Allah razı olsun. İsteyen canınızın sağlığı. Gezin dolaşın, akşama misafirim olun. Tamam, kanına buyurun.
Bak. Buralarda, buralardan gidemezsek, kalırsak geleceğiz kapına, tamam mı?
Bak ben Selahattin abi.
Tamam.
Aklına benim bak.
Tamam.
Merak Tamam.
Tamam. Tamam, sağ ol.
Sen o zaman.
Tamam babam, sağ ol. Allah razı olsun ya. Vallahi billahi. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Hadi kal sağlıcakla, Allah'a emanet ol.
He?
Akşama akşama gelmiyor.
Buralarda olursak geliriz, tamam mı?
Bir ihtiyacınız varsa söyleyin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Söyleyin.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi.
Hadi güle güle.
Hadi hoşça kal.